Selamun aleyküm. Mukadder'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sıcak havalarda serinlemek istiyorsanız muhteşem bir dondurma tarifim var değerli takipçilerim. Kırmızı erik dondurması, tam kırk adet kırmızı eriğim var, dondurulmuş kırmızı erik, bir çay bardağı toz şeker, bir fincan süt, bir paket şekerli vanilin, bir paket salep var. Hemen e, bu eriklerin hepsini, kırmızı eriklerin hepsini çekirdeklerini çıkaralım öncelikle. Memleketime gittim. Memleketim Batman, çok güzeldi gerçekten. Yaklaşık e, iki ay kaldım. Doyamadım gerçekten. E, ailemi ziyarete gittim. Hem tatil oldu hem aile ziyareti, büyüklerin ziyaretine gittim. Gerçekten güzeldi. Kısa kısa. E, evet, şimdi bütün eriklerin çekirdeklerini çıkardım. Şimdi küçük bir robota çek çıkardığımız eriklerin çekirdeğini küçük bir robota atalım. Çekirdeklerini çıkardığımız erikleri şöyle bir robota alalım. Üzerine bir çay bardağı toz şekeri ekleyelim. İkinci püf noktası burası değerli e, takipçilerim. En az beş dakika bu şekilde bekletelim. beş dakika fazla değil, beş dakika. Bu da bir püf noktasıdır. beş dakika bu şekilde bekletelim. Evet, beş dakika dinlendikten sonra, dinlendirdikten sonra hemen robotumuzu açıyoruz. Çok hafif açıyoruz. Biraz açtıktan sonra bu şekilde ilk, üçüncü püf noktası, süt kesinlikle soğuk olmalı. Sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra şekerli vanilin tatlandırmak için ekliyoruz. Ondan sonra salep. Salepli denediniz mi? Muhteşem oluyor. Bir pakette küçük paket salep ekliyoruz. Kaç milim hemen onu da sizlerle paylaşayım. üç nokta beş grammış. Çok e, az.
Gramajını da söyledim. Tekrar açıyorum. Evet, işte güzelce robota çektik. Şimdi bir derin bir kaba alıyorum. Gerçekten bu robotu çok seviyorum. Hem pratik hem küçük, böyle el önünde şöyle hafif böyle kırmızı kırmızı parçacıkları var. Bu da gerçekten güzel bir e, görsel şöleni oluyor. Bir kaba böyle alıyorum hepsini. Evet, bu şekilde hazırladım. Şimdi derin dondurucuya yani difrize atıyorum. Buzluk tarafına yani atıyorum. Ara ara çıkarıp karıştırıp üstünü düzelteceğim. En son sizlerle son halini göstereceğim sizlere. Evet, dolapta biraz beklettim. Şimdi karıştırıyorum. İyice karıştıralım. Bakın rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Kokusu da harika. Vanilya katmayı unutmayın, gerçekten lezzet katıyor ve kokusu da çok güzel. Tekrar karıştırıp buzluğa atıyorum. Üzerinde düzelteceğim. Bu şekilde ara ara karıştırıp dolaba atıyorum. Şöyle düzelterek atalım dolaba, yani buzluğa, difrize. Dediğim gibi çıkarıp ara ara her yarım saatte bir bu şekilde karıştırarak üzerini düzelterek şöyle bir iki yere vurarak gitsin difrize tekrar. yüz gram çikolata, fındıklı çikolata kaynatılmış suyun içinde eritiyorum. Bu şekilde ara ara karıştırıp eritiyorum. Çikolatanın içine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, hakiki zeytinyağı ekleyip ara ara karıştırıyorum. Bu şekilde çikolatayı eritiyorum.
Karıştırıp ara ara karıştırıp difrize attım. Ee, birkaç sefer aynı işlemi yaptım. Şimdi dondurmayı alıp bakın ne kadar güzel görünüyor. Bakar mısınız? Kaseye alıyorum. Ara ara kaşığımı ıslatarak tekrar alıyorum. Toplar alıp bu şekilde kaseye bırakıyorum. Bu şekilde da alıp kaseye dolduruyorum. Evet, işte dondurma hazır. Eriteyim. Çikolatayı da üzerine bu şekilde döküyorum. Evet, işte hazır. Muhteşem. Evde sizler de yapabilirsiniz. Hem pratik hem lezzetli hem de az maliyetli evde dondurma. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bana destek olmuş olursunuz. Paylaştıklarımdan da haberdar olursunuz. Kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Baklava tarifi.